Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Feride'nin gerçekleri öğrenmesi Sedat'ın üzerine gitmesine neden olurken Feride gerçekleri Nalan'a açıklayamaz. Bu nedenle Nalan her şeyden habersiz evliliğini sürdürmeye devam eder. Feride ise Sedat'ı tehdit eder. Ancak bir yolunu bulup bu işten sıyrılmanın peşindedir. Öte yandan Rafet Bey, Sedat'ın Cavit'ten yardım aldığını öğrenmiştir. Sedat için artık hem koltuk hem de Nalan'ı kaybetme korkusu olacaktır. Öte yandan Selen'in doktoru hamile kalamayacağını söyleyecektir ve Selen de Rafet Bey'in artık gözünden düşmüştür. Rafet Bey koltuk bırakma sevdasından vazgeçecektir. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.